Sevgili kardeşlerim, Anadolu'yu ben uzun zamandan beri dolaşıyorum. İsterseniz gelin şöyle kısa bir seyahat yapalım. Ege'ye gittim, Akdeniz'e gittim, İç Anadolu'ya gittik. Zaten Karadeniz'deyiz, her zaman gidiyoruz. Tarım köylüsü bitmiş. Yeminle konuşuyorum. İncir yetiştiren, üzüm yetiştiren, kiraz yetiştiren, efendim zeytini olan vesaire. Hele buğdayı, mısırı, arpası, yulafı olan kardeşlerim yaka silkiyor, bittik diyorlar. Eskişehir'in Bozan beldesindeyim. kırk yaşlarında bir arkadaşın evindeyiz. Çay içerken dedi, hocam dedi, seni biz dinlemedik, mahvolduk. Niye dedim? Hasat zamanı elektrik enerjisi lazım oldu. Biz de köylüler olarak, beldeliler olarak borcumuzu ödeyemedik. Gittik rica ettik, bize zaman tanıyın ama enerjiyi de verin ki sularımızı bağlayalım. Şayet enerji vermezseniz tarlamızda sulama imkanını da elde edemeyiz. Ne kadar dediysek muvaffak olamadık. Ve iki ay sonra enerjiyi bağlattık. Çünkü ancak o zaman bedelini ödeyebildik. Şimdi ürün hasadımız yok. Sade sen mi dedim? Yok, herkes böyle. Ya dedim, ben sana daha evvel gelmiştim. Bu olacak olanları söyledim. Sen beni dinlemedin. O zaman ben şunu düşündüm. Eskilerin bir sözü vardır. Sakalım yok ki sözüm dinlene. Ya ben sana konuştuğum zaman sakalım vardı. Niye beni dinlemedin dedim. Türk milleti aksakallılarına, ağzı dualılarına itimat ederler. Şimdi bak size konuşanların hem ağzı dualıdır hem aksakallıdır ona göre. Sakın hata etmeyin. Evet arkadaşlar, tarım bitti, ormancılık bitti, hayvancılık bitti. Bunları delilleriyle saatlerce konuşuruz. Vallahi de bitti, billahi de bitti. Millet fakru zaruret içerisinde inanın harap ve bitap düştü. Merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün beyan ettiği gibi gençliği hitabesinde ne diyor? Millet fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Maalesef düştü. Millet bu hale geldi. Peki bu milleti kim kurtaracak? Kim koruyacak? Damarlarında asil kanı taşıyan bu milletin evlatları. Sizler koruyacak, kurtaracaksınız.
Sevgili kardeşlerim, bin kılıçlılar, size doyum olmaz. Biz konuşsak benim bir tezim var. Yetmedi. Onu nasıl uygulayacağız? O da ayrı bir tez. Bakın Sayın Hocam, Ömer Bey Hocam, burada size az evvel konuşan Ömer Eğilcioğlu, Profesör Doktor Ömer, Eğil, Ömer Eğilcioğlu, dünyada sayılı ilim adamlarından biridir. Size ancak bu kitabımdan bilgi verdi, öyle mi? E bir de bakın bunun nasıl uygulanacağını yazdığım ikinci bir kitabım var. Sosyal Devlet, Milli Devlet. Şimdi bir son cümle söyleyeyim. Bunların hepsinin genel başkanı, bu partilerin genel başkanı gelsinler, otursunlar bir arada. Bak yemin etmeyeyim ama benim aklımın zekatı etmezler. İnanın benim benim bilgimin, benim bilgimin, benim ilmimin sadakası etmezler. Şimdi gelin hep beraber el ele verelim. Bu beldeyi, bu bölgeyi kalkındıralım. Biz varız. Sizler var mısınız? Bin kılıçlılar, bizi gönlünüze koydunuz. Evinizde, hanenizde misafir ettiniz. Bizi memnun ettiniz. Allah da sizleri memnun eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun aziz kardeşlerim. Şimdi bu hediyeleri bana çok manalı geldi. Çok kibar geldi. Derler ne derler, bir, bir adam çalışkan, dürüst olur. Saat gibi adam. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.